Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağız ki? Bugün ne yapacağız ben de bilmiyorum. Karar veremedim. Video dışındayken biraz oynadım. Odun falan kestim, göstereyim. Şöyle odun kestim. Biraz madene indim. İşte kırık taş, 18 tane demir külçesi. İşte öyle. Yaptık bir şeyler. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım. Hatırlarsanız önceki bölümde ben size şey yapacağım demiştim. Farm yapacağım demiştim. Bunun için de bize su falan lazım. Su şurada vardı. Tam burada. Dur bakayım. Aynen tam şurada var. Kumları topladığım yerde. Burada olması lazım. Evet. Burada su var arkadaşlar. Buradan su ihtiyacımızı gidereceğiz. Zaten video dışındayken de o yüzden ben madene indim. Demir falan toplamak için. 18 tane demir yeter dedim. Ve madene indim. Şimdi başlayalım. Biz geçen bölüm şey yapmış mıydık? Yok, yapmamışız. Yapalım. Şöyle. Ay o değil. <laughs> Pardon. Şöyle. Bir çapa yapalım. Video dışındayken bayağı şey topladım ben. Tohum topladım. Şöyle. Bunların hepsini diker miyiz bilmiyorum ama ben bayağı abartmışım toplarken. Ay dur. Şuradan demir külçelerini ısıtalım. Şöyle onlar ısınsın. Onlar ısınırken biz de ne yapalım? Ne yapsak ki? Bizde fazla kum var mıydı ya? Eve gidip bakayım. Şey de yapacağız. Neydi onun adı? Dur. Evde varsa. Ha şu. Şeker kamışı. Onları da bir tane bahçe yapacağız. Gayet güzel olacak. Onlar için de biliyorsunuz ki kumlar lazım.
Şöyle koyarsak gider. Güzel. Şu kumları şöyle toplamaya çalışalım. Sonra içeri dalalım. Hadi. Kaç olmuş? 23. Canımız gidecek ama. Ne yapalım? Gitsin, bir şey olmaz. Veya olabilir. Çık çık çık. Heh. Baka mı girdi lan bu? 35 tane yeter bize. Şimdi gidelim. Oo, 15 tane demir temiz. Güzel. Şöyle bir tane yeter mi ki? Şöyle iki tane yapalım. İki tane yeter bize. Tamam, geri kalanlar dursun. Ha, bunlar derimiş. 12 tane demirimiz var. Onları şuraya. Şuradan kömürleri de alalım. Dursun envanterimizde. Uyuyabiliyor muyuz? Hayır. Gidelim su alalım gelelim. O zamana kadar da gece olur. Uyuruz. Burayı da mahvettik. Şöyle şöyle. Uyuyabiliriz herhalde artık. Aynen, uyuyalım. Öğlen olsun. Güzel.
Ha, dur, suları aldık. Suları aldıysak başlayabiliriz. Şöyle şuradaki otları da temizleyelim. Buraları temizlememişim. Aslında biraz çit yapalım değil mi? Odunları biz niye topladık o kadar? Dur şuradaki odunları da alalım da onlar boşa gitmesin. Çit nasıl yapılıyordu ya? Unuttum. Şöyle şunlarla elimizdekiler bir deneme yapalım. Benim hatırladığım şöyle. Şöyle yapıyorduk. Bir şey oldu mu? Ha, çit kapısı oldu, tamam. Bunu alalım. O zaman benim hatırladığım şöyle miydi? Şöyle. Ya bu da çit kapısı oldu. Şöyle. Ha, çit. Şöyle 3 4. Şöyle 22 tane buraya. Ama dur, bizim çubuğumuz yetmeyecek ki. Şöyle. Şöyle bayağı bir çubuk yapalım. Bayağı oldu. <laughs> Şöyle. 32 tane şuraya. Hay ben senin. Tamam, şöyle ne kadar olursa. Şöyle gidelim dizelim. Aslında oraya evin içinden giriş yapabilirim. Olur mu? Olabilir. Şimdi 36 tane çit. Şöyle. Hop, burası boş kalmış. Şöyle.
Güzel. Aynen ya, evin içinden giriş yapacağım. Tamam, burayı tamamen kapatalım o zaman. Ondan sonra şuradan eve 11 tane de arttı. Fazla yapmışız. Her neyse, fazladan zarar gelmez. Şuradan şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir işaret olsun. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Ortası burada buranın. Aslında bölümde yeri de kaplayabilirim. Tam ortası burasıysa buraya çit kapısını koyarım. Aynen, güzel oldu. Şimdik şöyle böyle mi olsa? Aslında şöyle yapabiliriz. Şöyle. Böyle böyle yaparız. Nasıl olsa su 2 kare kadar daha 8 kareye kadar ne dağılabiliyordu. Tamam. Şimdi şuraya suyumuzu bir koyalım. Bir de şuradan şöyle koyarsak burası kaldı. Az daha su alalım. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Yapalım. Ah, koşamıyoruz. Şuraya. Şuraya. Tamam.
Arkadaş gittik chest açtık ya. Ye gitsin. Hemen devam edelim. Şunu şöyle. Şunu da şöyle bakalım. Güzel. Devam edelim. Klasik yine 20 dakika olacak. Her zamanki gibi. Bunu buraya koyduk mu düzeldi. Tamam. Bunu böyle koyduk. Gidelim tekrar. Şuradan su alalım. Lan aşağı düştük. Daha yine mi ya? Şuradan devam edelim. Bundan sonra galiba bir kere daha gelmemiz gerekecek buraya. Bakayım. Bir de şuraya. İki kere daha. Şurada mı su var ya? Bir de şuradaki suya gidelim. Aynen burası daha yakınmış. Devam edelim. Güzel oldu ya. Bir dahaki bölümde mağaraya ineceğiz. Tamam, burası da düzeldi. Şimdi şöyle. Hiç zıplamadan üstlerinden. Şurası bizim yol alanımız olacak. Tamam. Şurası şöyle. Şimdi yanımızda tahta var mı? Şöyle birazcık çevirelim. Şöyle. Tamamdır böyle. Şu kapıyı bir kıralım.
Sonra tekrar koyalım kapıyı. Tamam. Şimdi başlayalım ekmeğe. Biraz sanki fazla toplamışım ya. Bayağı bir ot temizledim. <laughs> Bunlar da elimizde kaldı değil mi? Her neyse kalsın, bir şey olmaz. Güzel, farmımızı da yaptık arkadaşlar bu bölümde. Bakayım video kaç dakika oldu. Aslında ben bir kronometre. Şimdi şu yerleri de bir tahta yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Kapıyı örtelim. İçeri canavar girmesin. Öteki bölümde maden yapabiliriz. Aa, bir sorun olacak. Aa, olmayacak pardon. Olur mu? Yok, olmaz. Tamam, olmadı. Şöyle şuraları iyice temizleyelim. Tahtayla kaplayalım sonra. Ha, kırıldı. Şöyle taştan yapalım. Lan. Yapamadık. Güzelce. Şöyle şöyle. Lan. Her neyse. Güzel. Şimdilik. Şuradan birazcık tahta çevirelim. Fazla çevirsek de sorun değil. Nasıl olsa onlar şey olacak. Lazım olacak illa.
Hem de bayağı bir fazla <laughs> çevirmişiz. Her neyse, sıkıntı olmaz. Sadece şu kapının olduğu yer kaldı. Onda bir uyuyalım. Öyle yapacağım. Sabah oldu. Bakalım. Şu kapıyı bir kıralım. Az daha camı kırıyordum. Tamam. Kapıyı tekrar koyalım. Şimdi başka. Şöyle ne var ne yok hepsini atalım. Ha, chest oldu, iyi mi? Şuradan lazım olacak malzemeleri şöyle alalım. Hatta dur. Şöyle 1. Sonra şu 3. Şu 4. Şunu şuraya alacağım. Bunu buraya atacağım. Buradan başka lazım olacak. Ve ana şey, Allah. Ana şeyleri alacağım. Bir tek şu an eksik bizde. Balta. Onu da yapalım. Şöyle malzemesini aldık. Hop. Tamamdır. Son bir kez daha açıyoruz bu chest'i. Sonra daha açmayacağız. Şöyle karnımızı doyuralım. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar, her zamanki gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.